Adalet, hepimizin önemini bildiği ama tam olarak ne olduğunu çoğu zaman sorgulamadığı bir kavram. Adalet sadece yasalarla mı sağlanır yoksa toplumsal değerlerle mi şekillenir? Bugün adaletin derinliklerine inmeye ve size farklı bir bakış açısı sunmaya çalışacağız. Hazır mısınız? Merhaba. Bugün sizlerle büyük bir sorunun, aslında hepimizin hayatını doğrudan etkileyen bir konunun peşine düşüyoruz. Adalet. Ama bu sadece bir kavram değil. Her hafta adaletin farklı bir yönünü inceleyeceğiz ve her birini çok daha derinden keşfetmeye çalışacağız. Bu videoları izledikçe adaletin sadece bir teorik fikir olmadığını, toplumsal yapıyı ve bireysel hayatlarımızı nasıl dönüştürebileceğini göreceğiz. Haydi ilk adımı atıp toplumsal adaletin temellerini birlikte keşfetmeye başlayalım. Bir gün İstanbul'da yaşayan genç bir kadın olan Ayşe, iş yerinde cinsiyet ayrımcılığına maruz kalır. Ayşe aynı pozisyonda çalıştığı erkek meslektaşlarından daha az maaş alıyordu ve terfi fırsatları onlara sunulurken kendisine sunulmuyordu. Bu durum Ayşe'nin moralini bozdu ve adaletin sağlanmadığını düşündü. Ayşe bu haksız durumu kabullenmek yerine hakkını aramaya karar verdi. İlk olarak iş yerindeki insan kaynakları departmanına başvurur ve durumu anlatır. Ancak bu başvuru sonuçsuz kalınca Ayşe pes etmez ve durumu mahkemeye taşır. Mahkemede cinsiyet ayrımcılığına uğradığını ve eşit işe eşit ücret ödenmediğini kanıtlar. Mahkeme Ayşe'nin lehine karar verir ve iş yerinin Ayşe'ye eşit maaş vermesi ve geçmişteki maaş farkını ödemesi gerektiğine hükmeder. Ayrıca iş yerinin cinsiyet ayrımcılığına karşı daha sıkı önlemler alması gerektiğini belirtir. Bu karar Ayşe için büyük bir zaferdir ve adaletin yerini bulduğunu gösterir. Ayşe'nin hikayesi adaletin sadece yasalarla değil, aynı zamanda bireylerin haklarını arama cesaretiyle de sağlanabileceğini gösterir. Bu hikaye bize toplumsal adaletin önemini ve bireylerin haklarını koruma mücadelesinin ne kadar değerli olduğunu vurguluyor. Adalet toplumların temel taşıdır. Kısaca ifade edersek adalet her bireyin hakkını alması, eşit fırsatlar sunulması ve herkesin haklarını korunması demektir. Ancak adaletin bu temel tanımının ötesinde toplumsal yapıya dair çok daha derin anlamlar taşır. Adalet sadece bireysel haklarla sınırlı kalmaz. Toplumun yapısındaki eşitsizliklerin giderilmesi için de adalet bir araç olarak kullanılır. İşte toplumsal adalet bu noktada devreye girer. Bu sadece bireylerin haklarını tanımak değil, aynı zamanda toplumdaki tüm bireyler için eşit fırsatlar yaratmaktır. Örneğin eğitimde eşitlik sağlamak, sağlık hizmetlerine eşit erişim sunmak ve yoksulluğu azaltmak gibi toplumsal adaletin somut örnekleri, adaletin sadece bireysel haklarla değil, aynı zamanda toplumun tüm yapısıyla ilgili olduğunu gösterir. Toplumsal adaletin temeli, her bireyin toplumda eşit fırsatlara ve kaynaklara erişebilmesidir. Bu temel adaletin sağlanmasında yasaların ötesine geçmeyi gerektirir. Yasalar doğru bir şekilde işlemeli, ancak bunun yanı sıra toplumsal yapının daha derinlerine inmek de gereklidir. Çünkü eşitlik yalnızca hukukla sağlanmaz. Sosyal normlar, kültürel yapı ve toplumsal değerler de bu sürecin kritik parçalarıdır.
Bir toplumda toplumsal adaletin sağlanabilmesi için öncelikle ayrımcılığın ve ön yargıların ortadan kaldırılması gerekir. Örneğin bir kadın çalışan için iş yerinde erkeklerle aynı fırsatlar sunulmalı. Irkı veya etnik kimliği nedeniyle bir birey iş bulmakta zorluk yaşamamalıdır. Eğitimde, sağlıkta ve diğer sosyal hizmetlerde fırsat eşitliği sağlanmalıdır. Ancak bu fırsatlar sadece teorik bir düzlemde sunulursa gerçek eşitlik sağlanmış olmaz. Bu yüzden toplumsal adaletin inşa edilmesi toplumun her katmanında fırsat eşitliği yaratmakla mümkündür. Adaletin belki de en çok tartışılan ve kafa karıştıran kavramlarından biri eşitliktir. Eşitlik, herkesin aynı haklara sahip olması anlamına gelir. Ancak eşitlik sadece matematiksel bir denklem gibi herkese aynı şeyi vermek demek değildir. Bu bireylerin ihtiyaçlarına göre değişkenlik gösteren bir kavramdır. Örneğin iki kişi aynı eğitime sahip olabilir ancak birisinin yoksul bir aileden gelmesi, diğerinin ise daha zengin bir aileden olması bu iki kişi arasında farklı fırsatlara sahip olmaları anlamına gelir. Bu durumda adalet sadece eşitlik sağlamak değil, aynı zamanda bireylerin eşit fırsatlar elde edebilmesi için gerekli desteği de sunmaktır. Bu bağlamda eşitlik adaletin bir bileşeni olarak kabul edilir. Ancak adaletin tam anlamıyla sağlanabilmesi için eşitlikten daha fazlası gerekir. Adalet insanların farklı koşullarını göz önünde bulundurarak onların ihtiyaçlarına göre düzenlemeler yapmayı gerektirir. Örneğin fiziksel engeli olan bir birey için ulaşımda sağlanacak kolaylıklar, sağlıklı bir birey için sağlanacak fırsatlardan farklı olabilir. Ama her iki durumda da adalet sağlanmış olur. Toplumsal adaletin sağlanması genellikle zor ve karmaşık bir süreçtir. Çünkü bu süreç sadece hukuki ve ekonomik faktörlerle sınırlı değildir. Sosyal, kültürel ve psikolojik bariyerler de adaletin önünde büyük engeller oluşturabilir. Yoksulluk, eğitimdeki eşitsizlikler, ırkçılık ve cinsiyet eşitsizliği gibi sorunlar toplumsal adaletin sağlanmasını zorlaştıran başlıca engellerdir. Örneğin bir kişi yüksek kaliteli eğitime erişemiyorsa bu durum onun toplumsal statüsünü etkiler ve bir sonraki nesle aktarılabilir. Bu tür yapısal eşitsizlikler toplumda adaletin sağlanmasını engelleyen büyük sorun oluşturur. Bununla birlikte kültürel ve toplumsal önyargılar da bireylerin eşit fırsatlara erişimini engelleyebilir. Örneğin cinsiyet veya etnik kimlik temelli ayrımcılık belirli grupların iş gücüne katılımlarını zorlaştırabilir. Bu engelleri aşmak için çeşitli çözümler önerilebilir tabii ki. Eğitimde fırsat eşitliğini arttırmak, sosyal yardım programlarıyla yoksullukla mücadele etmek ve ayrımcılık karşıtı yasalarla toplumsal yapıyı dönüştürmek bu engellerin aşılmasında önemli adımlar olacaktır.
Ayrıca toplumda farkındalık yaratmak ve toplumsal değerleri değiştirmek, bireylerin zihinsel engellerini kaldırmakta büyük bir öneme sahiptir. Bugün toplumsal adaletin sağlanmasında karşılaşılan zorluklar geçmişten gelen yapısal sorunlarla beslenmeye devam etmektedir. Yoksulluk, eğitimdeki eşitsizlikler, ırkçılık ve cinsiyet eşitsizliği gibi sorunlar hala toplumsal adaletin önünde büyük engeller oluşturuyor. Bu sorunlar özellikle küresel çapta bir tehdit haline almış durumda. Örneğin dünya genelinde milyarlarca insan hala temel sağlık hizmetlerine, temiz suya ve yeterli temel gıda maddelerine erişim sağlayamıyor. Aynı şekilde eğitime erişim de her yerde eşit değil. Yoksul bölgelerdeki çocuklar şehir merkezlerindeki çocuklarla aynı kalitede eğitimi almayı hak ediyorlar. Ancak bu hak genellikle onlardan esirgeniyor. Ancak toplumsal adaletin sağlanmasında sadece devletin ya da yasaların değil, tüm toplumun üzerine düşen bir sorumluluk var. Bizler toplumsal eşitsizliklere karşı duyarlılık göstererek bu sorunlarla mücadele edebiliriz. Bu noktada sosyal medya ve dijital platformlar farkındalık yaratma konusunda büyük bir rol oynuyor. İnsanlar toplumsal adaletin sağlanması için harekete geçebilir ve seslerini duyurabilirler. Bugün toplumsal adaletin temellerine baktık. Toplumda adaletin nasıl işlemesi gerektiğini, eşitlik ve fırsat eşitliğinin önemini inceledik. Toplumsal adaletin zorluklarını ve günümüz dünyasında nasıl daha etkili bir şekilde sağlanabileceği konusunda konuştuk. Adaletin sadece hukukla değil, aynı zamanda kültürel, ekonomik ve toplumsal düzeyde sağlanması gerektiğini konuştuk. Sizce toplumsal adaletin sağlanmasında en büyük engel nedir? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Bir sonraki videomuzda adaletin bireysel haklarla ve toplumsal haklarla nasıl ilişkili olduğunu bir tık daha genişleterek irdeleyeceğiz. Bu seriyi takip etmek adaletin farklı boyutlarını anlamamıza olanak sağlayacak. Eğer siz de toplumsal adaletin gücünü ve bireysel hakların önemine farklı bir pencereden bakmak istiyorsanız, serimizi takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.